24 Kasım 2022. Yeni bir sistem çıktı. Tık es tık'ın önceki sistemi neydi? Gazı parmaklar manetin üzerinde gaz verilirken gazı kapatma esnasında arka fren 3 temel esasla basılıyor. Yumuşak değil, hızlı basılsın. Kilitlenmesin, kilitlemeye yakın basılsın ve durana dek ayak çekilmesin. 3 temel kural arka frende. Gazı kapatırken bunları yapıyorsun. Gazı kapatınca da ön freni kuru zeminde %50, %100 kitleme noktası ise %50 yarısı gibi sıkılıyor. Burada es veriliyor, yani bekleniyor 1,5-2 saniye gibi ve daha sonra ön fren sonuna dek sıkılıyor. Islak zeminde yine aynı şekilde gaz kapatılırken 3 esaslı arka frene basılıyor. Gaz kapatılınca ön fren %50 değil, bu sefer %30 gibi, 3'te 1 gibi sıkılıyor, biraz daha yumuşakça. Orada 2 saniye gibi bekleniyor ön fren ve sonuna dek sıkılıyor idi. Fakat geçenlerde bir şey denedim ben. Sadece ön frenle tık es tık. Bunu yapınca bir şey hissettim. Ne hissettim? Bu sistemde sadece ön fren kullanılmasına rağmen ön tekerin üzerine çok büyük, daha büyük bir ağırlığın bindiğini hissettim. Yani daha güçlü bir fren hissiyatı oldu bende. Sadece ön fren olmasına rağmen. Bunun üzerinde düşününce şöyle bir sonuca ulaştım. Dedim ki ya dedim, arka fren devreye girmeden sadece ön frenle yaptığım zaman daha fazla bir ağırlık daha hızlı bir şekilde ön tekerin üzerine aktarılıyor. Yani önce arka ve peşine ön kullandığın zaman ön frenin gücü kırılıyor. Çünkü arka fren burada köprü görevi görüyor. Yani tekniği yumuşatıyor ve çok sert ve agresif bir şekilde ön tekerin üzerine ön fren yeterince büyük bir baskıyı oluşturamıyor ön tekerin üzerinde. Yani ani oluşturamıyor. Bunun üzerinde düşününce dedim ki ya dedim, ilk etapta arka fren kullanılması esasında tekniğin gücünü kırmakta olduğunu düşündüm. Böyle bir kanaate vardım ve tekniği şu şekilde düzenledim. Dedim ki ben o zaman madem ki ilk etapta arka fren kullanımı tekniğin daha agresif ve daha güçlü olmasını engelliyor benim kanaatime göre. O zaman dedim ben arka fren kullanımını geciktireyim. Ne yapayım? Gazı kapatırken yine eller manette aynı şekilde baş parmak aşağıda gaz verilmekte. Yani normal fren yapmadan sürerken bu şekilde. Ben de diyorum ki o zaman ilk etapta ön fren devreye girsin.
Kuru zeminde %50 sıkılsın. Ön fren devreye girer girmez arka fren dediğim 3 esasla. Kitleme, kitlemeye yakın bas, ayak çekme durana dek ve yumuşak değil hızlı basılacak. Arka fren kullanılsın. Arka frenin peşine ön fren sonuna kadar sıkılsın. Ön frende pompa olayı yok ama yani sık bırak değil. %50'ye kadar mesela kuru zeminde sık, burada sabitliyorsun mesela. Peşine arka fren kullanıyorsun. Arka frenden durana kadar ayak çekme. Arka frenin peşine ön freni sonuna kadar kullanıyorsun. Islak zeminde de dediğim gibi, daha henüz ıslak zeminde denemedim ama ıslak zeminde de ön fren %50 değil, ilk etapta %30 gibi kullanılsın. Ondan sonra arka fren dediğim şekilde ve sonra ön fren sonuna dek kullanılsın. Fakat burada dikkatimi çeken bir başka şey daha oldu. Tık es tık sisteminin bir önceki sisteminde neydi? Gazı kapatırken arka fren peşine gazı kapattıktan sonra ön fren kullanılıyordu mesela kuru zeminde %50'ye kadar. Orada bekleniyordu. Es veriliyordu işte 1,5-2 saniye ve sonra da sıkılıyordu. Ama bu yeni sistemde es vermek süresi o kadar uzun olmasına da gerek olmadığını hissettim. Çünkü teknik daha bir güç kazandı. Daha yüksek bir ağırlığı daha kısa bir sürede ön tekerin üzerine bindirme olayı var bu sistemde. İlk etapta ön fren devreye girdiği için. Dolayısıyla ben şunu gözlemledim. Bu son anlattığım tık es tık'ın bu son sisteminde ön fren, arka fren, ön fren olayında yani ön arka ön. Yani fazla bir yani ön frenin birinci sıkmasıyla ikinci sıkması arasındaki geçen zaman süresi o kadar uzun olmayabilir gibi bir hissiyata kapıldım. Ama yine de bu sistem yapılırsa, yani önce ön fren, peşine arka fren, peşine ön freni tekrar sonuna dek sıkma olayı. Eğer ön tekerlekte ikinci sıkmada, ikinci tıkta bir ön tekerde bir kitleme ile karşılaşılırsa o zaman ön fren kullanımı biraz geciktirilsin. Mesela hani ön arka ön dedim ya, ön arka ön gibi. Yani mesela ön arka ön yapıldı diyelim. Hani ön %50'ye kadar kuru zeminde. Peşine arka fren, peşine ön sonuna kadar. Ön arka ön. Mesela bu yapıldığı zaman diyelim ön tekerde bir kitleme yaşandı. O zaman <laughs> ne yapılacak? Ön arka ön değil de ön arka ön. Yani biraz daha geciktirme ön frenin ikinci sıkılma olayı. Bu şekilde. Yani çok agresif bir fren ve çok yani az denedim ama gerçekten çok etkili. Çok etkili. Tık es tık'ın bu yeni sistemi.